Herkese selam arkadaşlar. Selam. Bugün sizlerle birlikte Çanakkale'ye gezi var. O yüzden oraya gideceğiz. Şimdi çanta hazırlayacağım. Ben minik çanta aldım. Çünkü zaten bir sürü çantamız olacak. Hemen geçelim. Şöyle güneş gözlüğü alacağım. Şöyle. Güneş gözlüğü şey kılıfına koydum. Şimdi çantaya koyayım. Bir de şapka var. Şapka da böyle. Mor bir şapka. Bunu katlayayım. Şimdi çantamıza yerleştirelim. Mini toka alacağım ama neden aldığımı ben de bilmiyorum. Öylesine alacağım. Küçük yere koyuyorum. Bir de yanıma para da alacağım. 50 TL. 50 TL ne alacaksam ben de bilmiyorum. Öylesine koyuyorum yani. Bir de minik krem alacağım. Minicik. Mini krem. Şüpheli. Kulaklığımı da koyayım. Otobüste müzik dinlerim diye belki. Ama şarjını kontrol etmem lazım. Öyle koyacağım yani. Şarj asla akşamdan doldururum. Saat sabah 5'te falan kalkarız. İşte. O yüzden. Şöyle çantam hazır. Sonra kulaklığımı koyayım. Tamam. Video aşırı kısa oldu. Ama neyse yani böyle olacak. Çünkü ben minik çanta hazırlıyorum. Bir tane de lip balm al. Lip balm mı bilmiyorum işte, dudak nemlendiricisi. İşte öyle dudak nemlendiriyor işte. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Çanakkale'de görüşürüz.